Merhaba, Yabani Ot Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün kış aylarının vazgeçilmezi olan bir bitkiden bahsedeceğiz. Salep. Salep, orkidegiller familyasından, özellikle kök yumrularıyla tanınan yabani bir bitkidir. Latince adı Orchis spp olan bu bitki, özellikle Toroslar ve Anadolu'nun yüksek dağlarında doğal olarak yetişir. Asıl değerli kısmı ise toprağın altında bulunan yumrularıdır. Bu yumrular kurutulup öğütüldüğünde sıcak içecek olarak tükettiğimiz o meşhur salep tozu ortaya çıkar. Salep tozu bağışıklık sistemini güçlendirir, soğuk algınlığına iyi gelir ve sindirimi kolaylaştırır. Aynı zamanda boğazı yumuşatıcı etkisiyle kış aylarında doğal bir şifa kaynağıdır. Ancak dikkat! Doğadan bilinçsizce toplanan salep bazı türlerin yok olmasına neden oluyor. Bu yüzden koruma altında ve doğadan toplanması yasak. Eğer salep tüketmek istiyorsanız lütfen kültür üretimi olan ürünleri tercih edin. Doğanın bu özel mucizesini tanıdığınız için teşekkürler.